Merhabalar. Kayıt cihazınızı cep telefonundan izlemek için çekilmiş bir videodur. Bu videoda söylenen şeyleri yaptığınız zaman cep telefonunuzdan kameralarınızı izleyebilirsiniz. Öncelikle kayıt cihazınızı bir ekrana takıyorsunuz. Monitör ya da televizyona takıyorsunuz. Görüntüleri alıyorsunuz. Görüntüleri aldıktan sonra ortada yukarıda mouse'u getirdiğiniz zaman bağlı değil yazıyor şu anda gördüğünüz gibi. Ya bu ne demek? Yani cihazınız, kayıt cihazınız internete bağlı değil. İnternete bağlamak için kayıt cihazınızı bu Ethernet kablosunu internetin bu şekilde bağlıyorsunuz. Kayıt cihazının arkasına takıyorsunuz. Daha sonra yeşil ışığı görene kadar bekliyorsunuz. Bir süre bekliyorsunuz kayıt cihazının arkasında. Şimdi bunun bir ucu, yani bu kablonun bir ucu kayıt cihazında, diğer ucu modem tarafına bağlı olacak. Bu şekilde kayıt cihazınız modeme bağlı olmak şeklinde internete de bağlanmış olacak. Şimdi bağlı yazıyor gördüğünüz gibi. Şu anda bağlandı. Oraya geldiğiniz zaman bir kare kod açılacak ama bunun için önce bir sağ tuş yapıp şifreyi girmeniz lazım. Size geldiği başlangıç şifresi yoktur. Giriş dediğiniz zaman direkt menü açılır. Ondan sonra eğer siz şifre yazdıysanız, şifre girdiyseniz oraya şifrenizi yazmanız gerekir. Daha sonra şifrenizi yazdıktan sonra gene bağlı yazan yere geldiğinizde böyle bir kare kod açılacak. Bu kare kodu XMY uygulamasına okutturacağız. Çok basittir yani ayarları. Şu anda onu yapalım. Evet, XMY uygulamasını yükledikten sonra XMY'ye tıklıyorsunuz. XMY uygulaması açılıyor. Biraz uzun sürebilir. Bazı reklamlar da çıkabilir. O reklamları geçeceksiniz. Ana sayfa açılacak. Ana sayfa açıldıktan sonra işlemimize devam edeceğiz. Evet, ana sayfa açıldı. Sol alt köşede monitör işareti var. Bazen lokal diye yazar. Ona tıklıyorsunuz. Agre'ye tıklıyorsunuz. Ondan sonra yeni bir sayfa açılıyor. Bu yeni sayfada yukarıda artı işareti var. Yukarıda artı işareti var. Sağ üst köşede artı işareti var. Evet, ona tıkladıktan sonra serial number diye yazar. Sağında bir kare, ortasında çizgi var. Ona bastığınız zaman İzin vereceksiniz telefonunuzdan. Ona bastığınız zaman barkod açılır. Ekrandaki kare kodu okuttuktan sonra altta bir numaralar yazar. Rakamlar veya harfler yazar. Ona tıkladığınız zaman izlemeye başlarsınız. Evet, tıkladığınız zaman görüntüler, yani kameralar gelir. Kamera seçerek o görüntüyü izleyebilirsiniz. Şu andan sonra artık cep telefonundan izleme imkanınız söz konusudur. Teşekkür ederiz.